Yalova'mızda çocuk parkları ve dinlenme alanları konusunda ne düşünüyorsunuz?
Valla beğenerek geliyoruz. Gemlik'te ikamet ediyoruz. Şu anda geldiğimiz gibi parka geldik. 4,5 yaşında bir kızımız var. Değişik yani. Gemlik'te olmayan Bursa'da, hatta Bursa'da da anneannemiz var. Oradaki parklarda da buradaki çeşitlilik yok.
Merhaba. Öncelikle bu çocuklarıma duyarlı gösterdiğiniz için teşekkür ederim ve biraz daha güvenli, biraz daha bol yeşil alanlı, biraz daha mekaniklerden uzak, biraz daha doğayla insan organik bağ kurabilecek şey olması daha iyi diye düşünüyorum.
Denize sıfır olan alanların daha çoğalması temennisiyle mesela şurada otururken çok büyük keyifle denizi izleyebiliyoruz. Bu bizi çok mutlu ediyor.
Öncelikle hizmeti veren kişilere tabii teşekkür ediyorum ama daha güzeli de olamaz mı? Olabilir. Daha kullanımlı hale getirilebilir. Ve yabancıların çok zarar verdiğini düşünüyorum. Hor kullanıldığını düşünüyorum. Burada yetkililerin bir suçu yok. İşte çevreyi temiz tutmuyoruz. Eşyalara da özenli davranmıyoruz maalesef. Bu konuda bir yaptırım yapılabilir mi diye düşünüyorum. Hani kameralarla izlenip işte zarar verenlere bir cezai müeyyide uygulanabilir mi? Onun haricinde teşekkür ederiz verilen hizmetler için.
Ve bütçeye uygun yerler belediyemizden ya da sorumlu kişilerden emeklilere, çocuklara, yetişkinlere, gençlere bütçeye uygun dinlenme yerleri, parklar, kafeler ya da kütüphaneler açılsın en güzeli.
Yalova biliyorsunuz konumu itibariyle çok güzel bir yer. Dinlenme alanlarına oturuyor insanlar, istifade etmek istiyor. Mesela bugün de olduğu gibi güzel hava var. Daha fazla olabilir. Şimdiye kadar yapılan dinlenme alanları, çocuk parkları güzel. Daha fazla da olabilir.
Yani ben Yalova sahilinde bir belediyenin çay bahçesi yapmasını istiyorum. Herkese açık yani herkes rahatlıkla gelsin, otursun, çayını içsin. Yani civardaki her yerde belediyelerin var mesela. Yalova'nın böyle bir şey yok Yalova'da.
Ya, bu konuda Yalova'da parkların falan yeterli olduğunu düşünüyorum ama güvenlik konusunda hiçbir şey olmadığını düşünüyorum. Burada her parka bir güvenlik kamerasının takılmasını istiyorum. Çünkü çocukların güvenlik şeyi yok.
Yani bazı eksikler olduğunu görüyorum. Mesela özellikle yaz akşamları inanılmaz yoğun oluyor ve hasar gördüğünü görüyorum.
Valla çocukların eğleneceği bir yer.